Evet arkadaşlar, geldik şimdi zurnanın zırt dediği yere. Malum izleyenleriniz vardır. Bu noktada Küba Ege ile kalkabilmek için baya baya bir uğraş verdiydik. Bakalım, o da 49 cc, bu da 49 cc ama bize manuel şanzımanın bir avantajı olarak bu motor birinci viteste bizim burada kalkabilmemize müsaade edebilecek mi? Hep beraber izleyelim, görelim. Bismillah diyelim ve kalkışımızı deneyelim. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, manuel vitesin avantajını kullanarak bir daha deneyelim mi? İzmir'in en dik rampasında kalkabildik. Tekrar deneyelim. Evet. Aferin. 10 numara. 2'ye aldık. Ama tabii eğim azaldı. Gördüğünüz gibi hala çıkış devam.